Çok karanlık yıllardan geçtik. Çok garip şeyler oluyordu ve herkes bütün Kürtlerin terörist olduğuna inanıyordu falan. Yani Ankara'da bir çocukluk ve yani herkes senin kötü olduğunu düşünüyor. Yanında bir sürü şey söylüyorlar, alakası yok. Eve gideceksin biraz sonra maksimum Kürt olduğun için belki sumaklı dolma yiyeceksin. Hani senin gerçeğindeki fark o. Nasıl biz bu kadar ayrışabiliriz? Nasıl biz birbirimizden farklı olabiliriz? Hepimizin hikayeleri var işte. Dolayısıyla böyle oralarda hep öyle insanlar oldu ki hayatımda. Hiç kimse beni öyle Kürdüm diye dışlamadı, başka bir şey yaşamadık. Biz böyle törenlerde hepimiz minderlere oturup Çav Bella'da söylerdik, Vardar Ovası da söylerdik, başka her şeyi de söylerdik. Biz Türkiye'ydik çünkü.
Belçim, şeyde ne yapardın? Başka biri Kürt kimliğinden dolayı bir şey söylediğinde ya da başka bir arkadaşına, sana ya da bir diğerine. Sen ne yapardın bir çocuk olarak mesela?
Garip hissederdim. Ya şeyi hatırlıyorum. Bir yerden sonra savunma mekanizması.